Peder, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla. Amin.
Vay halinize ey yasa uzmanları! Bilgi kapısının anahtarını alıp götürdünüz. Vay halinize ey din bilginleri ve ferisiler, iki yüzlüler! Göklerin egemenliğinin kapısını insanların yüzüne kapıyorsunuz, ne kendiniz içeri giriyorsunuz, ne de girmek isteyenleri bırakıyorsunuz.
Göklerdeki Pederimiz, adın yüceltilsin, hükümdarlığın gelsin. Göklerde olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize kötülük edenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi güneşlemekten koru ve kötülükten kurtar. Çünkü hükümdarlık, kudret ve yücelik ebediyen senindir. Amin.
Simun Petrus, "Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin" cevabını verdi. Ben de sana şunu söyleyeyim. Sen Petrus'sun ve ben topluluğumu bu kayanın üzerine kuracağım. Göklerin egemenliğinin anahtarlarını sana vereceğim.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
İnsanı kirleten ağzına giren değildir, ağzından çıkandır insanı kirleten. Petrus, "Bu benzetmeyi bize açıkla" dedi. Ağza giren her şeyin mideye indiğini, oradan da ayak yoluna atıldığını bilmiyor musunuz? Ne var ki, ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
İsa şöyle devam etti. İnsanı kirleten, insanın içinden çıkandır. Çünkü kötü düşünceler, cinsel ahlaksızlık, hırsızlık, cinayet, zina, açgözlülük, kötülük, hile, sefahat, kıskançlık, iftira, kibir ve ahlaksızlık içten, insanın yüreğinden kaynaklanır. Bu kötülüklerin hepsi içten kaynaklanır ve insanı kirletir.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Bundan sonra İsa, kendisinin Kudüs'e gitmesi, ihtiyarlar, başkâhinler ve din bilginlerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini öğrencilerine anlatmaya başladı. Bunun üzerine Petrus, onu bir kenara çekip azarlamaya başladı. "Tanrı korusun ya Rab, senin başına asla böyle bir şey gelmeyecek" dedi. Ama İsa dönüp Petrus'a şöyle dedi: "Çekil önümden şeytan, sen yolumda engelsin. Senin düşüncelerin Tanrı'nın değil, insanın düşünceleridir."
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Sonra İsa öğrencilerine şunları söyledi: "Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin."
Petrus, "Bak, biz her şeyimizi bırakıp senin ardından geldik," dedi. İsa onlara şöyle dedi: "Size doğrusunu söyleyeyim, Tanrı'nın egemenliği uğruna evini, karısını, kardeşlerini, annesiyle babasını ya da çocuklarını bırakıp da bu çağda bunların kat kat fazlasına ve gelecek çağda sonsuz yaşama kavuşmayacak hiç kimse yoktur.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Bunun üzerine Petrus İsa'ya gelip, "Ya Rab" dedi, "Kardeşim bana karşı kaç kez günah işlerse onu bağışlamalıyım? 7 kez mi?" İsa ona, "7 kez değil" dedi. 70 kere 7 kez derim sana.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Petrus, "Benim ayaklarımı asla yıkamayacaksın" dedi. İsa, "Seni yıkamazsam benimle payın olmaz" cevabını verdi. Siz beni öğretmen ve Rab diye çağırıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz, öyleyim. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbirinizin ayaklarını yıkamalısınız. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek verdim.
Hangisi daha büyük, sofrada oturan mı, hizmet eden mi? Sofrada oturan değil mi? Oysa ben aranızda hizmet eden biri gibi oldum.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Öğrencilerinin yanına döndüğünde onları uyumuş buldu. Petrus'a, "Simun" dedi, "uyuyor musun? Bir saat uyanık kalamadın mı? Uyanık durup dua edin ki ayartılmayasınız. Ruh isteklidir ama beden güçsüzdür."
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Simun Petrus yanında taşıdığı kılıcı çekti, başkâhinin Malkus adındaki kölesine vurup sağ kulağını kopardı. O zaman İsa ona, "Kılıcını yerine koy" dedi. Kılıç çekenlerin hepsi kılıçla ölecek. İsa ona şu karşılığı verdi: "Şimdilik buna razı ol. Çünkü doğru olan her şeyi bu şekilde yerine getirmemiz gerekir."
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Bunun üzerine öğrencilerinin birçoğu geri dönüp artık onunla dolaşmaz oldular. İsa o zaman 12'lere, "Siz de mi ayrılmak istiyorsunuz?" diye sordu. Simun Petrus şu cevabı verdi: "Rab, biz kime gidelim? Sonsuz yaşamın sözleri sendedir.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin. Pedere, Oğula ve Kutsal Ruha şan ve şeref olsun. Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve ebediyete kadar. Amin.